Merhaba sevgili öğrenciler, Sosyal Bilgiler dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta e, ülkemizdeki ekonomik faaliyetlerin çeşitliliği, e, dünyamıza sahip çıkalım konularını anlattık. Bu hafta da bir projem var konusuyla karşınızdayız. Mikro defterimizden üretim, dağıtım, tüketim ünitemizin üçüncü konusu olan bir projem var konusuyla dersimize başlayalım. Şimdi bir projem var dediğimizde biz aslında daha önceki konularımızda öğrendiğimiz, yaşadığımız bölgedeki ekonomik faaliyet çeşitliliğini, bu faaliyet çeşitliliğine bağlı olarak, olarak da burada yapılabilecek meslekleri, iş imkanlarını, e, bir takım değerleri gördük. Şimdi buralarda biz eğer etrafımızı tanıdıysak nasıl yatırım yapacağımızı, nelere dikkat edeceğimizi de bu dersimizde öğreneceğiz. Bir yerdeki coğrafi şartlar, iklim şartları, yeryüzü şekilleri ve ulaşım o yerin ekonomik faaliyetleri üzerinde doğrudan etkilidir. Yani biz ekonomik faaliyet türü olarak tarım yapacaksak daha çok ne yapacağız? Tarım topraklarına uygun alanı seçeceğiz. Buna mukabil iklime uygun olan yerleri seçeceğiz. Ya da bir bölgede ticaret yapacaksak ulaşım imkanlarının gelişmiş olduğu bölgeleri seçeceğim. O zaman yapacağım ekonomik faaliyet üzerinde coğrafi şartlar, iklim, yeryüzü şekilleri ve ulaşım oldukça önemli. Peki ülkemizde bölgeler arasında coğrafi koşullar arasında farklılıklar olduğundan özellikle ekonomik faaliyetler de çok çeşitlidir ülkemizde. Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık yaparken İç Anadolu bölgesinde tarım yapmaktayız daha çok. O zaman coğrafi koşullar açısından farklılık ekonomik faaliyetlerde de farklılığı beraberinde getirmiş. Yine insanların istek ve ihtiyaçları sürekli değiştiğinden yeni yatırım yapan, yapılan projelerde e, yapılmakta. Yatırım yaparken göz önünde bulundurulması gereken bazı faktörler bulunmaktadır. Yani bizler bir bölgede yatırım yapacaksak yatırım yapmadan önce şu iki önemli koşula dikkat etmek zorundayız. Bir yatırım yapmadan önce muhakkak o bölge için konuştuğumuzda bizim sermayeye ihtiyacımız var. Ürettiğimiz malları da satabileceğimiz pazarlara ihtiyacımız var. O zaman bir yatırım projesini uygulamaya geçmeden önce bu iki koşulu iyi analiz etmek durumundayız. Sermayemiz ve pazarımız. Sermaye, sermaye ve yatırımın gerçekleşmesi için gerekli parasal kaynağı ifade eder. Sermaye olmadan gerekli tesisleri kurmak mümkün değildir.
Peki yatırım sonucu elde edilen ürünlerin de tüketicilere ulaştırılması, yani satılması gerekir. İşte bu kavramı da pazar kavramıyla ifade ederiz. O zaman şunu öğrendik. Bizim ülkemizde coğrafi koşullara, şartlara bağlı birden fazla ekonomik faaliyet yapılmakta, bölgelere göre ekonomik faaliyet çeşitliliği artmakta. Eğer biz bu ekonomik faaliyetleri düşünerek bir bölgede yatırım yapacaksak ilk önce şunu analiz edeceğiz. Bizim sermaye ve pazara ihtiyacımız olacak. Bakalım bir soruyla bu sayfamıza devam edelim. Yukarıdaki resimde belli bir yöreye ait doğal kaynak ve elde edilen ürün ilişkisi gösterilmekte. Doğal kaynak olarak baktığımızda e, ormanlar kullanılmış, ormandan kereste, kütük elde etmişiz. Şimdi bu yörede aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kurulması uygundur diyor. Bir tüccar, yatırımcı bu bölgede bir sanayi tesisi açacak. Görseldeki, e, görseldeki bilgilerden yararlanarak, yararlanarak hangi e, sanayiyi buraya kurabilir diyebiliriz. Şimdi görsele baktığımda çimento diyemem. Çünkü inşaat sektörüyle ilgili bir bilgi yok burada. Konfeksiyon diyemem. Tekstille ilgili bir bilgi görmüyorum. Mobilya kağıt dediğimde kağıdın ham maddesi ağaç olduğu için evet, buradaki kütükler bizim mobilya sektöründe kullanmamız için etkili olacaktır. O zaman doğal kaynak o bölgedeki ekonomik faaliyeti etkiledi. O bölgedeki gelişmiş ekonomik faaliyette yatırımcının dikkatini çekti. O bölgeye mobilya ve kağıt üretmek için fabrikalar inşa etti. Bir sonraki sayfamızda devam edelim. Şimdi eğer biz ekonomik faaliyete bağlı e, gelişen meslekler ve bu mesleklerin getirdiği yatırımcılarla ilgili bilgileri paylaşırken eğer bir yatırım yapılacaksa, bir bölge seçilecekse ve oraya bir tesis inşa edilecekse yatırımcıların iki tane önemli e, bilgisi vardı. İlk önce iki bilgiyi çek etmesi gerekirdi. Yani sermayesinin olması en önemli unsurlardan bir tanesiydi, unutmayalım. O zaman sermayem, param varsa ne yaparım? Fabrikamı ekonomik faaliyetin geliştiği bölgeye kurabilirim. Peki bunun yanında bu fabrikada işleyeceğim ham maddemle eğer ben fabrikamı ham maddeye yakın kurarsam ne yaparım? Maliyette kar elde ederim. Bir de ürettiğim malları kolayca diğer ülkeye satabilmem, tüketi, tüketime sunabilmem için ulaştırmam gerekecek, dağıtım yapmam gerekecek. Ulaşım imkanlarının geliştiği bölgelerde sanayi tesisini kurarsam bu da benim işimi kolaylaştıracak. Peki bu sanayi tesisinin enerji kaynağını nereden sağlayacağım?
Enerji kaynakları bakımından zengin bölge olursa bu da benim bu işte ilerlemem noktasında önemli faktörlerden bir tanesi olacak. Yine tesisi kurduğum bölgenin nüfusu çok etkili bir veri. Bu fabrikada çalışacak iş gücü, yine nitelikli iş gücü oldukça önemli. Siz yatırım yapacağınız bir kuracağınız fabrika için yeryüzü şekillerine de dikkat etmek zorundasınız. Dağlık, engeli bir yer, engebeli bir yerde fabrika kurmak hem maliyeti arttıracak hem işçilerin oraya gidip gelmesini zorlaştıracak. O zaman bu oldukça maliyetli. Bizler yatırım yapacaksak ya da büyüklerimiz yatırım yapacaklarsa yeryüzü şekilleri sade olan bölgeleri düşünmek zorundayım. Şimdi bütün bu özellikler dikkate alındığında yatırım yapılan bölgeler Türkiye'de düşünüldüğünde şunu söyleyebilir miyiz? Bu saydığımız bütün kaynaklar hemen hemen Marmara bölgesinde en fazla. O yüzden ülkemizde yatırımın en fazla yapıldığı bölgelerin başında Marmara bölgesi geliyor. Bu diğer ülkelerde yatırım ya da bölgelerde yatırım yapılmadığı anlamına gelmiyor illerde. Oralarda da oranın ekonomik kaynağı neyse ona uygun, iyi planlanan yatırımlar yapılmakta. Bir soruyla yine devam edelim. Ülkemizin her bölgesinde aynı ekonomik yatırımlar yapılmamaktadır. Bundan dolayı ülkemizdeki ekonomik faaliyetler birbirinden farklılık göstermektedir. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizde doğal kaynakların yetersiz olması, ülkemizde bölgeler arasında coğrafi koşulların birbirinden farklılık göstermesi, Türkiye'nin ekonomik açıdan başka ülkelere bağımlı olması, Türkiye'de nitelikli insan sayısının az olması. Şimdi her bölgede aynı değilse bunun temel nedeni dersimizin başında da söylediğimiz gibi coğrafi koşulların birbirinden farklılık göstermesi. Dağlık bir araziye sahipseniz buradaki ekonomik faaliyet daha çok hayvancılıkken, verimli tarım arazisine sahipseniz buradaki ekonomik faaliyet daha çok tarım. Hayır, turizm olanaklarına sahipsiniz. Hem doğal hem tarihi güzellikler var. O zaman oradaki ekonomik faaliyet turizm olacak. O zaman doğru cevabımız bölgeler arasındaki koşulların birbirinden farklılık göstermesi diyebiliriz. Şimdi yatırım yapacağız, yatırımı konuşacağız. Türkiye yatırım noktasında nasıl bir ülke? Onu, onu, ona geçelim. Şimdi yatırımları konuşacağız. Yani yatırım, Türkiye'de nasıl yatırım yapılır? Bir önceki konumuzda ülkemizin kaynaklarını öğrendik. Bölgelere göre bu kaynakların değiştiğini. Şimdi öğrendiğimiz bu kaynakları E, ticarete dökeceğiz. Yani bu kaynaklardan sanayi tesisleri kurup para kazanmamız gerekiyor. Bunun için ihtiyacımız olan sermaye, ulaşım imkanları, ham maddeye yakınlık, iş gücü, yeryüzü şekillerini konuştuk. Peki Türkiye yatırıma uygun bir ülke midir? Evet, bu sorumuzun cevabı kesinlikle evet. Çünkü Türkiye'de tarım sektörü gelişmiştir. Ülkemizde yüz farklı tarım ürünü yetiştirilmekte. Türkiye hayvancılık sektöründe de isim yapmıştır. Ülkemizde yirmi farklı hayvancılık türü yapılmakta. Yine Türkiye madencilik sektöründe de gelişmiştir. Ülkemizde yetmiş yedi farklı maden çıkarılmakta. Ülkemizde enerji kaynakları bakımından da zengindir. on beş farklı enerji kaynağı işlenmekte. Yine Türkiye'de doğal ve tarihi güzellikler de ekonomik kazanca dönüşen bir ülke olduğunu unutmayacağız. O zaman bakalım, ülkemizin kaynakları oldukça geniş. Bu kaynakları şimdi yatırıma çevirme zamanı. Kimler ülkemizin kaynaklarını nasıl yatırıma çevirmişler onu görelim. Yer şekilleri, iklim, ulaşım, nüfus ve yerleşme gibi özellikler sanayi ve ticaret faaliyetlerini etkilemekte. Ticaretle uğraşanlar ekonomik kazanç elde etmek için yatırım yaparken o zaman nelere dikkat ediyor? Ticaretle uğraşan kişiler yatırım yapacakları bölgenin yer şekillerine, iklimine, ulaşım, nüfus ve yerleşme gibi özelliklerine dikkat edecekler. Çünkü bu özellikler sayesinde onlar ürettikleri malı pazarlayabilmeleri, hızlı ve ucuza tüketicilere ulaştırmak oldukça önemli. Bu, e, üretim yapılan bölgede ya da sanayi tesisinin kurulduğu bölgede ulaşımda hangi, e, hangi kaynakları var? Karayolu mu, demiryolu mu, deniz mi, hava yolu mu? Bunlara yakınlık oldukça önemli. O yüzden şimdi gelin bakalım ülkemizin farklı bölgelerinde yaşayan yatırımcıların bu süreci nasıl yönettiklerini ve hangi alanlarda yatırım yaptıklarını öğrenelim. Resmimizdeki görselde ben Bursa'nın Gemlik ilçesinde yaşayan bir girişimciyim. Yani ilk resmimiz Marmara bölgesinde, Güney Marmara'da Bursa'dan gelmiş. Yaşadığım kentin coğrafi şartlarına ve doğal güzelliklerine uygun bir yatırım yapmayı planlıyorum. Araştırmalarım sonucunda ipek böcekçiliği alanında yatırım yapmaya karar verdim. Yaşadığım yerde dut ağaçlarının bulunması beni bu alana yönlendirdi. Çünkü ipek böcekleri dut ağacının yapraklarıyla besleniyormuş. Birkaç yıl önce yaptığım bu yatırım şimdi meyvelerini veriyor. Kurduğum ipekli dokuma tesisinde çok kaliteli ipekli kumaşlar üretiyorum. Bu ipekli kumaşları yurt içi ve yurt dışında birçok alıcıya satıyorum. Zaman zaman siparişlere yetişmekte dahi zorlanıyorum.
O zaman görselimizdeki kişi kendi bulunduğu bölgenin ekonomik kaynağı tarımı kullanmış. Bölgesinde yetişen e, dut ağaçları sayesinde hayvancılık faaliyeti geliştirmiş. Ortaya çıkan ipek böcekçiliği sonrasında ortaya çıkan ipeği de kurduğu tekstil fabrikalarında işleyerek çok önemli kumaşlara çevirmiş. İpek kumaşlara çevirmiş ve bundan kazanç elde etmiş. O zaman bizler yaşadığımız coğrafyada ekonomik faaliyetlere, coğrafi koşullarına dikkat ederek yatırımımızı ne yapmak durumundayız? Planlamak durumundayız. Şimdi bu konuyla ilgili videomuzu izleyelim. Evet, izlediğimiz videoda da kendi yaşadığı bölgenin ekonomik faaliyetlerini iyi değerlendiren zeki bir yatırımcı bundan ekonomik kazanç elde etmeyi başarmış. Bir sonraki resmimizde e, yine bir yatırımcı örneği var. Bakalım bu kim? Ben Muğla'da yaşıyorum, Ege bölgesinde. Elimde birikmiş parayla yatırım yapabileceğim bir sektör ararken aklımıza, aklıma şehrimize yetiştirilen çok önemli bir tarım ürünü olan zeytin geldi.
Öncelikle işe tarımsal üretim yapabileceğim bir aran, alan aramakla başladım. Ben Muğla'da yaşıyorum. Elimdeki birikmiş parayla yatırım yapabileceğim bir sektör ararken aklıma şehrimizde yetiştirilen en çok önemli olan tarım ürünü zeytin geldi. Öncelikle işe tarımsal üretim yapabileceğim bir ara, alan aramakla başladım. Üzerinde zeytin ağaçlarının bulunduğu bir arazi satın aldım. Yıl boyunca yetiştirdiğim zeytinleri bir takım işlemlerden geçirerek kendime ait atölyede işleyerek zeytinyağı haline getirip müşterilerime ulaştırıyorum. Bu işten elde ettiğim kazanç sonucunda şimdi yeni bir arazi daha almak için çalışmalara başladım. Evet, Muğla'dan bir girişimci, yatırımcı kendi bulunduğu bölgedeki tarım ürünlerini düşünerek geliştirdiği projesinde kendine ticari bir iş imkanı sundu ve bundan kazanç elde etti. O zaman bizler yatırım yaparken bulunduğumuz yerdeki, coğrafyadaki ekonomik faaliyetleri çok iyi irdelememiz, önemsememiz, ona göre yatırımımızı yapmamız gerekir. Evet, zeytinyağı fabrikasını da gördükten sonra dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şu ana kadar öğrendiğimiz konuları bir tekrar edecek olursak, eğer bir yatırım yapacaksak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yatırım yapacak olan kişiler sermaye, ulaşım, ham madde, iş gücü ve yeryüzü şekillerine uygun hareket etmek durumundaydı. Peki etkinliğimizde devam edelim. Aşağıdaki şemada boş bırakılan yerlere ekonomik faaliyetleri etkileyen faktörleri yazınız. Yani bir yerdeki yapılacak olan ekonomik faaliyeti ilk başta ne etkileyecek? O bölgenin yeryüzü şekilleri etkileyecek. Yani bölge dağlıksa orada tarım yapamayız. Daha çok hayvancılık ya da e, yapacağımız iklimi çok soğuksa tarım ürünü yetişemeyeceği için soğuğa dayanıklı ya da tarım ürünü yetişemeyecek demeyelim de soğuğa dayanıklı tarım ürünleri yetiştirebilirim. Ama Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yerde turunçgili, Karadeniz ikliminin görüldüğü bir yerde de e, yağışı seven tarım ürünleri, çay, fındık gibi ürünleri yetiştirebilirim. O zaman yeryüzü şekilleri ve iklim yapılacak ekonomik faaliyeti etkiler. Yine ulaşım o bölgede yapılacak ekonomik faaliyeti etkiler. Eğer ulaşım gelişmiş olan bir bölge ise daha çok ekonomik faaliyetler o bölgede yoğunlaşacak. Örnek verelim, Marmara bölgesine örnek verdiğimizde yeryüzü şekilleri bakımından en sade olan bölgeydi. Burada birden fazla ekonomik faaliyet vardı. Çünkü insanlar burada tarım, sanayi, ticaret, hayvancılıkla ilgili elde ettikleri ürünlerini ulaşım imkanlarının gelişmiş olmasından dolayı tüketiciye istedikleri gibi hızlıca ulaştırabiliyorlardı. Eğer Marmara bölgesi için düşündüğümde hava yolu, deniz yolu, karayolu, demir yolu birden fazla ulaşımı var. Ama Doğu Anadolu'dan bir bölgeyi seçtiğimde oraya ulaşım oldukça zor. Ulaşım ağı gelişmediği için oradaki ekonomik faaliyetler ya da yatırımcıların o bölgeyi seçmesi zorlaşacak. Bir diğer ekonomik faaliyeti etkileyen faktörümüz de nüfus ve yerleşme. Yani nüfusun yoğun olduğu yerlerde de ekonomik faaliyetler de çeşitlenecek diyebiliriz. Yine bir örnek vermiş kitabımız. İşte Akdeniz bölgesinde bir örnek. Akdeniz bölgesinin ekonomik faaliyet türü tarım. Tarımla birlikte turunçgil tarımıyla e, beyefendi yatırım yapmış bölgesinde ve meyve suyu fabrikaları üretmiş. Bu da o bölgenin kendi kaynaklarını kullanarak yatırıma dönüştürmüş hali diyebiliriz. Yine başka bir örnek İç Anadolu bölgesinden Cihanbeyli ilçesinde yaşayan bir girişimci kendi bölgesinde e, tuz çıkarılmakta. Bu tuzla ilgili doğadan e, doğal kaynak olarak çıkan tuzun ne yapacak? E, işleyerek işlenmiş haliyle dünyanın değil Türkiye'nin dört bir yanına göndererek bundan ticari bir kazanç elde edecek. Yine dikkat edelim, her yatırımcı kendi bölgesinde gelişen ekonomik faaliyet türüne göre hareket etmiş. Ülkemizde Akdeniz bölgesinde meyve suyu ve konserve fabrikalarının sayısı oldukça fazladır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Çünkü bölgede sebze ve meyve üretiminin fazla olması, bölgenin dağlık engebeli olması, bölgede turizm faaliyetlerinin gelişmiş olması, bölgenin Türkiye'nin güneyinde yer alması. Şimdi meyve suyu ve konserve fabrikalarının fazla olmasını buradaki gelişen ekonomik faaliyet türünün sebebini soracak bana. Eğer meyve suyu çok yapabiliyorsam bölge ham maddeye yakın demektir. E, konserve me, e, meyve suyunun ham maddesi de sebze ve meyve olduğuna göre doğru cevabım Adana. Yine Karadeniz bölgesinden bir girişimci kitabımız örnek vermiş bize. Ben Karadeniz bölgesinde yer alan Trabzon şehrinde yaşıyorum. Ailemin geçimini uzun yıllardır orman ürünlerinden sağlıyorum. Bundan yıllarca önce bir kağıt fabrikam vardı. Bu fabrikada bölgemizin ormanlarından kesilen ağaçları kağıt haline getirip ülkemizin birçok şehrine, hatta yurt dışına sattık. Yıllar içinde kağıt ticaretinden iyi para kazandım. Kazandığım parayla bir de mobilya atölyesi açmaya karar verdim. Ham maddeye yakın olduğumuz için ulaşım ve dağıtım giderlerimiz de oldukça az. Bu nedenle daha çok kar elde edebiliyorum. O zaman dikkat edelim, bir yatırımcı sermayesi, ham maddeye yakınlığı, ulaşım kaynakları, iş gücü hepsi sizin kar etme miktarınızı etkileyen gelişmeler diyoruz.
Evet, videomuzda izledik. Demek ki bir yatırımcı yeni bir proje üretirken ne yapacak? Bulunduğu coğrafyanın ekonomik faaliyetlerine dikkat edecek. Bu ekonomik faaliyetleri öğrendikten sonra da yapacağı sanayi tesisini kuracağı yerde ya da yatırım yapacağı hangi sektörse sermayesinin olması, ulaşımı, ham maddeye yakın, iş gücü ve yeryüzü şekilleri kuracağı yatırım için, kazanacağı para için oldukça önemli kriter. Güneydoğu Anadolu'dan GAP'ı anlatan projeyle izledik. Böylelikle dersimizin sonuna geldik. O zaman sizler de yaşadığınız coğrafyadaki ekonomik faaliyetlere dikkat ederek ileride Marmara bölgesinde bir yetişkin olarak hayatını sürdürecek olsan, sizce buradaki ekonomik faaliyetler düşünüldüğünde nasıl bir yatırım yapılmalı? Bu sorunun cevabını bir sonraki dersimde sizlerden almak üzere vedalaşalım. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.